Başarının sonsuz özgürlüğüne adım atmak ve öğrenmenin her alanında var olmak. otuz yıllık köklü deneyimin verdiği güvenle, alanında uzman güçlü öğretmen kadrosu rehberliğinde ilerlemek, şehrin en modern kampüsünde mümkün. Söz konusu başarıysa Şampiyonlar Ligi Boğaziçi Şehir Koleji. Robotik kodlama sınıfı ve akıl oyunları. Eğitime inovatif, yenilikçi yaklaşım. Dijitalleşme ve aktif öğrenmede öncü. Yüzme havuzu. Aktif gelişim imkanlarıyla sosyal, dinamik, kapsayıcı ve ayrıcalıklı eğitim anlayışı. Seramik atölyesi. Öğrencileri geleceğe hazırlayacak yetkinlikler. Yaparak, yaşayarak öğrenme ilkesi. Ahşap atölyesi. Her alanda hayata keyifli hazırlık. Modern yapılı işlevsellik. Bale, jimnastik, buz pateni. Yılın her döneminde fiziksel özgürlük, bedensel, ruhsal ve sanatsal gelişime katkı. Tiyatro, dans. Sanat, estetik ve dinamizmin buluşma noktası. Satranç. Analiz etme ve problem çözme becerisini geliştirmek için eğlenceli alternatifler. Yeni neslin eğitim lideri Boğaziçi Şehir Koleji.
Başarı benim çünkü ben Boğaziçi şehirliyim.